Kanka büyük bir iddia koyuyorum, tamam mı? Ama çok büyük bir iddia koyuyorum.
Tamam. Bu arada bir dakika arkadaşlar.
Kazanırsan
Şu an bu niye oluyor bilmiyorum ama Anzel bir anda kaydı aç dedi. Şu an bir şey oluyor.
Evet, evet.
Kaydı açtım, bakıyorum ne olacak diye. Anzel?
Evet. Gel bakayım lobime sen. Gel bakayım.
Geldim.
Şimdi senle bir WoW'da vs atacağız, tamam mı?
WoW'da vs atacağız.
Tamam mı?
Tamam.
Ama sana karşı bir sürprizim var benim.
Tamam.
Videoda eğer beni yenersen istediğin bir şey yapabileceğim kanka.
Tamam.
Beni yen, istediğin.
O zaman dur bir video girişi yapalım kardeşim.
Tamam, video girişini şimdi yap sen. Zaten ben orayı şey yaparım, hallederim.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi spontane bir olay falan oluşacak birazdan. Yani göreceksiniz de. Şimdiden arkanıza yaslanın, like'ları basın. O arada biz bir olaya geçiyoruz. Ne olduğunu da anlamadım. Şöyle bir ekranımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmişken sizlere de bir önerim olacak. Ucuz ve güvenilir bir şekilde UC almak istiyorsanız eğer, sizler de hesap.com.tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde UC alabilirsiniz. UC'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi PUBG Mobile diye bir bölüm var. Buradan PUBG Mobile'i seçtikten sonra PUBG Mobile UC TR bölümü var. Eğer TR hesabıysanız TR olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz PUBG Mobile bölümünden global bölümünü seçip UC'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun UC'lerini görebiliyorsunuz ve bu UC'ler anlık olarak ID'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Tamam, şimdi bir olayımıza geçelim. Anzel şimdi sen beni buraya çektin. Burada ne yapacağım?
Sana bir taktik vereceğim abi.
Burada beni yenersen, dur bir dakika, taktik maktik vermeyin bebeler, susun. Beni burada yenersen kanka istediğin şeyi yapabileceğim.
Abi.
Tamam mı?
Tamam.
Sadece beni yenmene bağlı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emre abi ne yap biliyor musun?
Hı.
Aleykümselam.
Lan sus sus. Şimdi güzel kanka. Şimdi
Oğlum, bir yerde bir sakatlık var, ben anlamadım ya. Bu ne yapacak?
ben nasıl bir şey?
Bu ne yapacak? Anlamadım ben olayı.
Hazır mısın?
O ne?
O ne be?
Abi nasıl açacaksın biliyor musun?
Bak var bak kanka.
Dur bir dur dur. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Burada bir şey var.
Onu nasıl yapacağım onu ben?
Dur bir lan oğlum, siz karışmayın. Beyler Allah için susun lan.
Nasıl yapacağım ya?
Gel gel yanıma gel, yanıma gel.
Yok, ben şu an bir şey...
Prenses. Gel.
O ne an?
Hile, hile kesin hile. Amın.
Tövbe yarabbi tövbe. Oğlum hile açtın lan.
<chuckles>
Beni VS'ye çağırıp hile mi açıyorsun sen?
Evet.
Ayıptır günahtır ya.
Oğlum bir dursana kanka, ben bir şey anlamaya çalışacağım. Bir dur, vurma olur mu?
Tamam.
Bir tane vurma sana be.
Tamam.
Bir dakika kanka.
Tamam gel. <chuckles>
Vurma kanka be.
Tamam.
Söz mü?
Söz söz.
Tamam. Kanka bu bana ödüllere katılın diyor. Ne ödülüne katılacağım?
Bilmiyorum ki.
E kanka abi sen nasıl uçuyorsun?
O ne oldu? Uçtu. Uçtu.
Ben biliyorum ama Azel abi söylememe izin vermiyor.
Doğru, söylemeyen adam değildir.
Dur oğlum konsept Adam değilsin.
Söyle orayı söyle.
Adam tamam abi söyle. Emre abi öl. Emre abi öl.
Yok.
Tamam.
Öldüm.
Abi soldaki tablo bak.
Oğlum yapma.
Soldaki tablo Emre abi. O, arkanda tablo var bak. Gördün mü? Onun orada nokta var, onu sık. Arkanda arkanda. Arkanda öbür tablo. Tamam abi. Açılması lazım. Orada nokta var, nokta abi. O noktayı vursana.
Hani oğlum? Yok ki nokta.
Kanka yeşil nokta var bak.
Bak. O değil mi? Başka yerde o zaman burada.
Bu mu?
Diğer odadaki tablo olabilir.
Anze vurma, anze vurma, anze vurma. Kanka bende niye yok? Bende niye yok?
Orada açılıyor diye biliyordum.
Sen YouTuber'sın kardeşim.
Tamam abi.
Aha oldu.
Oldu.
Gel şimdi sakat.
Oldu mu?
Abi yenersen istediğini yapacaktı değil mi? Şimdi beklesin.
Oha oğlum ben bunu nasıl vurayım? Bu ne yapıyor?
Abi o her şey fullemiş.
Oğlum kontrol edemiyorum, bu ne?
Oha ne oluyor Anzel abiye?
<clears throat>
E-sporcu oldu adam.
Oğlum bu ne ya? Vallahi hareket edemiyorum.
Hadi bakalım hadi kral. Sen mi vuracaksın?
Abi de mermi hilesini açmış.
Abi bir tane vuruyor ölüyorum ki.
Mermi hilesi açmış abi. Orada mermi hilesi açma da var. Onu açmış büyük ihtimalle bak.
Oy.
Ha bu abi.
993 mermisi var abi.
O ne be?
Abi bu ne? Çok saçma ki bu.
Gel gel kral gel. Ölümsüzlüğü varmış. <chuckles>
Bildir Anzel abi oradan bir 10 yıl falan.
Harbi.
Aynen kardeşim.
Oha hile açtım.
Emre abi zayıf demiyorsun ki.
<laughs> Oha iki mermi.
Harbi iki mermi gidiyor.
<laughs> Bu ne, başım döndü benim.
Gitmiyor be.
Lan gözüm kör oldu.
Aa, kablom sıkışmış.
Göremiyorum. Adamı göremedim. Adamı göremedim. Gözüm bozuldu.
Oğlum göremiyorum ki. Sen mouse olduğun için rahatlıkla kontrol edebiliyorsun.
Oğlum mobilde daha kolay onun kontrolü.
Yok abi daha zor.
Anzel'i göremiyorum.
Sanki böyle videoyu hızlandırılmış gibi.
Vallahi göremiyorum. Aa, ölümsüzsün sen. O nasıl oluyor?
Nasıl ölümsüz? Hiç vuramadın ki nasıl ölümsüz?
Yalan söylüyor. Ölümsüz.
32 mermi mi var kanka bunda?
<chuckles>
İki tane atıyor ölüyorum direkt.
Mermi hilesi de var evet abi.
A, bitti. Bir dakika. Ananı <chuckles> bitti.
Ölümsüz diye çık diyor seri seri. Vay şerefsiz.
Abo.
Neredesin?
Tek mermide gidiyor ama.
Tek mermide gidiyor zaten.
Ben yenersem ne yaparsa yapıyordu değil mi?
Aynen.
Evet, öyle bir şey vardı. Çıkmama izin vermiyor oyun.
Comeback mi geliyor yoksa?
Ben taktiği öğrendim. Emre'nin yaptığını fark ettim.
Comeback geliyor, comeback.
Come back. Come back season.
Evden çıkarsan ben sana comeback'i göstereceğim de. Gel koç gel gel.
Aa, bununki daha hızlı sanki, bana öyle geliyor ya da.
Gel. Gel.
Evet abi.
Öyle bir şey yok.
Aa baksana.
Kardeşim daha hızlı değil. Sen yavaşsın.
Oğlum sen bana tezgah kurdun ki. Aa baksana, ne alaka?
Evet. Lan
Uzo bak. Gerçek hileyi de açmış abi galiba. İkisi bir.
Gerçek gidelim.
Aynen aynen gerçekten.
Aa, karakterimi dondurdu.
Bu ne abi?
İkisini birden yapmış.
Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Karakter dondurma yok ki.
Abi sen ne yapıyorsun?
Selametle Selametle. 4 kill'in kaldı kanka. 4 kill sonra gidiyor. Hadi bakalım.
Allah.
Gel gel aşağı gel aşağı gel gel.
Abi yok, bu tezgah. Büyük tezgaha geldik.
Hile açmış ya.
Şimdi ben kazanırsam sen istediğin her şeyi yapıyorsun.
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Sen söyledin.
Öyle bir şey demedi ki.
Biz öyle bir şey demedik ki.
ne bir şey dedi?
Ulan.
Sen dedin diye öyle girdik.
Sen kendin iddia koydun abi. Emre abi bir şey demedi.
Sen kendin koydun.
Doğru, doğru, doğru.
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 Emre abi hemen sana.
Bak.
Hı.
Abi yok, mermi falan gitmiyor ya. Bu ne ya kardeşim? Ayıp sana ya.
Eline sağlık kardeşim.
Bizi çekti hileye.
Başaramadın. Başaramadın.
Böyle bir şey olamaz ya.
Başarı, başarı.
Arkadaşlar bu modu denemeyin, denettirmeyin. Hile, hacık, ban yeme garantili falan galiba bu. Ben cidden hiç yakıştıramadım. Bu ne ya? Böyle bir oyun mu var ya? Böyle bir WoW modu mu?
İlk başta.
Peki Anzel nasıl hissediyorsun? Mutlu oldun mu? Şu kameranı bir açsana. Yüz ifadeni görmek istiyorum ya. Aç kameranı hadi.
Kanka, çok mutlu oldum vallahi ya.
Aç. Bakayım mı? Bakayım bir rahatla. Bak al tipe bak. Şu tip beni çekti hileye. Kule düzenledi, beni yendi. Yani şu tip, şu şekil, şu eğri burun. Şu... <laughs> Sevda ol barışak, yoksa barışmayacağım.
Efendim?
Heh, tamam. Aşkım ne haber? Özledin mi beni?
İyi, sen ne yapıyorsun? Hı hı.
Tamam. Neyse barışmadım yine de, tipe bak. Mermi atsan geri seker ya. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim gitmedi bir tek. Videodan çıkmadan önce de like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anzel var mı ekleyeceğim bir şey? Bir daha beni böyle tezgaha düşüreceğim mi?
Evet. <chuckles>
Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.